Ah. Aha. Dur şu kapıyı kapatayım. Bir misafirim gelmiş de onu. Dur. Sen ne çiğniyorsun? Sen ne çiğniyorsun? Aa, elinde ne var senin? Bu ne? Dinozor mu? Ana. Dur bakayım.
Hediye almışsın.
Bana hediye almış Ece. Dinozor. Bak. Dinozor. Dur netlesin. Netlemiyor kızım dinozoru. Al sen. Ne aldın bana? Açabilir miyim? Ama dölek dur şöyle. <laughs> Dur açayım bakalım ne almışsın bana. Şöyle bir hediye var arkadaşlar. Bakalım ne? Çok merak ettim ya. Ece çok merak ettim ya. Neymiş bu acaba? Oo! Batman. Güzel. Arkaya koymalık mı kızım? Batman'i sevdiğimi biliyor herhalde Ece. Babacım bir dakika. Hoppa. Batman mi aldın sen bana? Oh. Kızım şöyle bir kameraya el salla da abiler ablalar seni özlemişler. Ece so- diye sorup duruyorlar. Kamera dediğim bu. Buna el salla. El salla. Bir de öpücük yap. Beni değil oraya öp. Or beni de öp de. Yani hoşuma gider beni öpmen. Orayı da öp. De. Herkese iyi, herkese iyi çalışmalar de. De bırakacağım seni. Herkese iyi çalışmalar de.
Biz de seviyoruz.
Evet. Dediğimi de dememen ayrıca.
Ders çalış.
Ders çalışın de.
Ders dersi yiyeceğim.
Benim canımı sıkmayın de.
Benim açmayacağım.
<laughs> Tamam babacığım. Şimdi ben yayına devam edeyim. Annenin yanına git. Teşekkür ederim.
Gel bakalım.